Abdemir.
Abi Demir taş.
Aa burada kapı kırılmış.
Ne?
Niye kilitleyeyim başlamadı?
Aradığın adam nasıl birisi?
Buradaki kasayı Aa, oha lan bur. Abdemir sende maymuncuk var mı?
Bende var.
Abdemir buraya gel eşi.
Alabilirim.
Arkaya, arkaya gel. Arkaya gel.
Alabilirim.
Arkaya gel.
Alabilirim.
Arkaya, al. Arkaya gel. Arkaya gel.
Silahım yok.
Arkaya gel.
Alabilirim.
Al.
Silahım yok. Silahım yok. Silah alacağım ben, bir saniye bekle. Keskin nişancıyım ben.
Kim çıktı? Kim çıktı? Kim çıktı? Kim çıktı? Kim çıktı?
Oğlum burada kocaman şey var lan. Kasa.
Dur ben maymuncuk açık mı?
Bingen Osmancık 31 çekmiş.
Yayındayım. Efekan.
31.
Market gelecek misiniz?
Yani düşünmüyorum.
Gelmeyeceğiz.
Lütfen.
Düşünmüyoruz.
Sen aşağı mı indin?
Ne? Arkandayım eşek herif. Aa bak.
Bu adam mı?
Lütfen.
Evet.
O adam mı?
Pekala.
Lütfen. Lütfen.
Pompalını çek. Önden gidiyorsun sen.
Önden mi gidiyorum ben?
Aha, adamı bayılt.
Boş ver, Roblox
Ya adamı sakın çek, tamam mı? Dışarı çık. Ben sniper'la hallederim adamı.
Bam bam bam
Adam silah arıyor
Sen dışarı çık, tamam mı?
bam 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 bin bin guzidin.
galiba.
Linan gulsiz guli li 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 li.
Bizi görüyor şu anda adam.
Linan gulsiz guli.
Evet. Herhalde silah arıyor.
Linan gulsiz guli li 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 li.
Geliyor mu?
Geliyor.
Gelmiyor.
Gelince bana söyle.
Söylemeyeceğim. Di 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 do do di da do di do di do di do di di na gu li li.
Adamın dikkatini çektim.
Tamam, ben de server'a girdim. Server'a giriyorum ben de. Hepsiniz.
Adamı taciz ediyoruz değil mi?
Sen orayı kır. Adam gelirse şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Oh hocam açamıyorum elimdeki ya.
Adama ne yapacaksın? Adama ne yapacaksın? Biraz söyler misin? He.
Abdemir beni niye satıyorsun?
Öyle mi yapacaksın? Tamam abi.
Adam satmaz bence ya şu anda biraz bekle.
Tamam. Bam.
Adam oradan çok kolay kolay çıkacağını zannetmiyorum.
Bam. Dinan guli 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 vaça
Biz bekleyek onları.
Elinde tabanca vardı oğlum adamın.
dinan gulin. Tam bir sesleniyordum da.
Senin pompalı var.
Bende de T9 var.
Bende de var abi.
Bende de T9 var. Siz neredesiniz?
Biz metrodayız.
Şeydeyiz biz ya. Metrodayız.
Tam geliyorum metroya hemen. Beni bekler misiniz? Beklersiniz.
Aga gel.
Şunu alsana şu baksın ya.
Dalıyoruz.
Baktı.
Beni bekleyin, asansörde beni bekleyin. Beni beklemeyecek misiniz?
Açtım ben şu kasayı.
Lan yukarıda birisi var.
İşte ben metroya gidiyorum.
Arkadaş olmadı. Sen neredesin lan?
Neredesiniz şu an? Tacize mi vuruyorsunuz?
Hayır.
Ne tacize uğradık adamı.
Vuramıyoruz.
Şu an neredesiniz siz?
Aa, adam düştü lan. Bir dakika lan düşmemiş.
Hani taciz? Siz mi sıkıyorsunuz?
Evet içeriden biz sıkıyoruz, dışarıdan bir tanesi sıkıyor.
Adamlar sıkıyor.
Gördüm sizi. Arkalayacağım adamı.
Abdemir sıçtım ben, mermim bitti. Pompalı almam lazım da. Sen adamı öldürsen oradaki.
Ben mi?
Lan burada adam var lan hala.
Evet yarram ben ne diyorum 2 saattir.
Şu an adam nerede? Dışarıda mı içeride mi?
Dur dur. Çekil oradan, çekil oradan. Ananı.
Benim oğlum.
Anı.
Tamam adam öldü. Öldü oğlum. Öldü ne demek?
Ama adamı öldür.
Anı.
Onu beklemiyordum. Adamı çıktığını zannettim artık ya ben.
Başka adam sıkıyor, yardım edin bana, yardım edin bana, yardım edin. Sıkın az.
Ben de şey alıyorum kendime.
Ananı. Ananı. Mermi değiştirmem lazım. Öldüm. Öldüm.
Öldüm. Alp hepsi yüzünden. Ah, al al, gördün mü Alp? 1200 param gitti benim şu an. Siz yardım edin derken.
Ben ölmedim hala.
Ben öldüm.
Öldü mü oradaki adam?
Yok ölmedim. Ben 1200 param gitti.
Alp. Alp.
1200.
Alp. Oradaki adamı öldürdün mü?
Abi Alp de öldü.
Alp olmadı.
Lan param var yokmuş. Öleceğim ben de birazdan ya şu adam yüzünden.
Ay bana... Ay bana silah lazım.
Bu adam da bana sıkamıyor ki. Bayağı kişi öldürdüm ben ya.
Adamı öldürdün mü?
İkisini de öldürdüm.
Tamam ben geliyorum.
Oğlum bir tane daha var.
Daha var. Bir kişi daha var. Mermim yok benim ya.
Reload o zaman.
Ay savaştayım ben ya. Ödül boynuma ödül koymuş.
Aşağı geldim metroya. Orospu çocuğu.
Ya
O sen misin?
oğlum.
O sen misin Osman?
Ya Osman geleceğin zamanı tüküreyim çocuk ya.
1200 param. Metit al, metit, metit.
Ya sizin ben geleceğiniz zamanı sokayım Osman.
Ulan biz bayağı, ben hep ikisini de öldürdüm. Adam sıkamıyordu bu arada bana ha. Ondan kazandık ha. Yeni yeni başlamış adam. Benim üstümdeki bir ödül bir kalksın. Çıkaksın sunucudan.
Niye? Oynayalım.
Tamamdır. Evet, özellikle herkese şundan alacağız Osman.
Almayın.
Al şunu.
Almayın.
Al bunu.
Lan benim
Bak attım, ikisini alın. İkisini alın, aldım.
adam geldi, adam geldi.
Aldım.
Peki vurun kardeş.
O adam bize saldırmıyor mu? Saldırma, saldırma.
Saldır, bana saldırıyor ama. Allah'ım ya. Saldırmıyor. Oğlum adam niye buraya durduk yere gelsin o zaman saldırmıyorsa?
Ulan Osman burada adam beni öldürecek. Osman yapma, hayır.
Oğlum pompalı yok mu ya burada?
Osman bir baksana önüne ya.
Pompalı yok mu ya burada? Ben
Osman adam var şu an.
Orospu çocuğu.
pompalıyı nasıl alayım?
Diyorum ya adam var diye.